Sakın kadınlar erkeklerle konuşurken zaten baştan konuşmasınlar. Mecbur olmadıkça yabancı erkeklerle konuşmasınlar. Bir zaruret olur, telefon çaldı, kapı çaldı, bir cevap verilecek. O zaman da yumuşak konuşmasınlar diyor. Ne olur? Kalbinde hastalık olan heveslenir diyor. Kur'an söylüyor. O kalpleri yaratan söylüyor. Tamam mı? Kimse kendini benim kalbim temiz diye kenara çekmesin. İslamiyet'i yaşa, kalbin temiz olsun. İslamiyet'i yaşamadan kalp temizliği olmaz. Persille mi yıkadın kalbini de temiz? Efendim? Telefon çaldı, evden hanım açtı. Ne haber? Efendim, kocanız evde mi? Veyahut da Ahmet Bey evde mi? Kadın buna varsa evdedir, buyurun. Yoksa yoktur. Kısa cevap ve sert bir tavır. Yani yumuşak değil. E sonra ne olacak? Sonra adam seni arayacak, diyecek ki işte efendim senin karı da ne kadar kabaymış ya. Suratıma telefonu kapattı. Sen de ne diyeceksin? Çok iyi yapmış ya. Bizim karı benden başkasıyla konuşmaz. Öyle diyeceksin değil mi? Yumuşak konuşmasın diyor Kur'an-ı Kerim. Efendim telefon etti. Adam kocasını soruyor. Karı bu sefer efendim kimsiniz, nereden arıyorsunuz? Çok teşekkür ederim. Ne haber, nasılsınız, karınız nasıl? Aa! Adam ne diyecek bu sefer? Bu karı iş mi arıyor ya? Mevla buyuruyor kardeşim, kalbinde hastalık olan diyor tamalanır. Ve kulne kavlen ma'rufa. Bir söz söylesinler ki maruf olsun. Ne demek maruf? Yani Allah'ın şeriatını kabul ettiği uygun bir cevap. Demeyecek höt höt kapat, öyle de değil yani. Evde yoktur, bir notunuz varsa alalım. Tamam kapat bitti. Ne demek? Şimdi adam alışmışlar karı erkek karışık oturma, konuşma, görüşme, bayramlaşma. Adam sohbetlere gelmiş, şuurlanmış. Demiş ki ya bu bayram haremlik selamlığı tatbik edeceğim. Kim darılırsa darılsın, darılan yatağına ayrı sersin. Demiş. Bunun üzerine ahbapları gelmiş. Efendim kapıyı açmış, buyurun siz şu tarafa, hanımınızı da bizim hanım karşılayacak şu tarafa. Adam bir bozulmuş, ulan kaç senedir karı erkek görüştüğümüz adam ne oluyor şimdi? Benden mi şüphelendi acaba? Ne alakası var? Bu sefer geçmiş oraya işte ikram bir şeyler. Tabii kadın ikram yapmaz. Kadın kapıyı tıklar, kocası alır getirir. E bunun üzerine efendim herif bozulmuş, bir şey dememiş, evden çıkmış, epey zaman geçmiş, yolda karşılaşmış falan. Ya demiş gel, gel aramıyorsun, sormuyorsun, epeydir görüşmüyoruz falan. Ne görüşeceğim demiş, ya karıyı bana göstermedin ki demiş.
O da demiş, ulan sen karıyı görmeye mi geliyorsun, beni görmeye mi geliyorsun? Namussuz herif, gelme lan demiş. Allah Teala bizim oturmamıza karışır, konuşmamıza karışır, görüşmemize karışır. Yatakta yatmamıza karışır, hanımınla ilişkine karışır. Saatine kadar karışır. Karışır mı karışmaz? Öyle zamanlar var ki yasak ediyor. Bu benim hanımımdır, istediğimi yaparım. Ne demek istediğini yaparsın? Allah'ın kuludur, yapamazsın. Emredilen şekilde hareket edebilirsin. Hepiniz Müslümansınız ya, bu meseleleri bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. Beni ne bağıttırıyorsunuz burada? Meseleyi anlamıyorsunuz. Ondan sonra izah izah izah. E şimdi anladık hoca efendi. Kardeşim, Mevla Teala Estaizu ve la yadribne bi erculihinne liyu'leme ma yukhfine min zinetihin. Nur suresi. Sakın kadınlar ayaklarına halhal takıp, cahiliyet devrinde öyle yaparlar. Şimdi de türedi, o moda olmuş. Ta Mekke müşriklerinden kalan modalar hala uygulanıyor bu gavurlar. Böyle halhal takıyorlar bacaklarına. E basınca yere tabii şık şık ötüyor falan. Mevla buyuruyor ki sakın ayaklarını yere vurmasınlar ki zinetleri ve süsleri yabancı erkeklere duyurulmasın. Tahrik ve uyandırma olmasın diyor. Şimdi bilezik. Kadın bileziği ancak kocasına gösterebilir. Altın takmak erkeğe haram, kadına helal. Kadına helal ama yabancıya gösteremez. Yabancı erkeğe altınını gösteremez. Ne yapacak? Kocasına gösterecek. O zinet kocası içindir. Yabancılar için değildir. Aksine de karıların bir hali var. Kocasına süslenmez, yabancılara süslenir. Tersliğe bak şimdi. Kocası eve gelecek akşam, çıkar onun karşısına, elleri bulaşıklı, üstü başı perişan. Ya herif zaten sokakta bir tane karı görmüş eve gelmiş. Sen güzel çıksana herife. Ondan sonra kocam sağa sola bakıyor. Ne yapacak? Meşrudur demiyorum. Evindekine bakacak ama kadınlar kocalarına sahip olacak. Süslenecek, koku sürecek kocasına, yabancıya değil. Kocası gelmeden kocasına hiç süslenmez. Dışarı çıkarken süsleniyor. Koku sürüyor. Ya nasıl koku sürüyorsun ya sokakta? Kadın nasıl koku sürüp sokağa çıkabilir ya? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hangi kadın koku sürer ve sokağa çıkar, hangi erkeklerin burnuna onun kokusu değerse fehiye zâniyetün, o kadın zinadadır. Tabi anladığımız manada bir fahişe manasında değil ama burun zinası var, göz zinası var, kulak zinası var, el zinası var. Yani niye yabancı erkeği tahrik ediyorsun? Eğer e, kocana kokla, koku sürün, kocana güzel giyin, zinetini kocana göster, altınını, bileziğinin sesini diyor, şıkırdatmasın yabancı erkek varken.
Bilezikler böyle şık şık yapar. Eğer üç beş tane ise o şıkırtı, o ses yabancı erkeğe haramdır. Ya hoca efendi sen de hepten mürteci misin, yobaz mısın, bizi de ne yapacaksın abi? Ben Allah'ın kuluyum, Kur'an'ın memuruyum. Kimsenin memuru değilim, Allah'ın memuruyum. Ben burada doğruyu söylemek mecburiyetindeyim. Hoşaf soğutmak, kuyruk sallamaya çıkmadım. Sizin de mi işinize gelmiyor yoksa? Kambersiz düğün olmaz ha. Sizin içinizde de çıkabilir itirazcı var. Baştan bir şey demez de sonradan bu hoca da biraz aşırı gitti der. Ben aşırı gitmiyorum. Kur'an'ın hükümlerini söylüyorum. Şurada konuştuğum başından beri her bir meselede bir ayet ve bir hadis okudum mu okumadım mı? Şurada dinliyorsunuz, banta kaydediliyor. Dünyanın hocalarına gösterin, şu okuduğum ayetlerin, hadislerin aksine bir ayet bulsunlar bana. Ben bir daha vaazı bırakacağım. Kur'an hepimizin kitabıdır. Bizim evdeki Kur'an'da böyle yazıyor. Sizinki başka mı yazıyor? Ne demekmiş ya? Duruma göre işi idare edin. Taviz verin. Fitne çıkmasın. Ne demek? Başını örtmek fitne oluyor. Başını örtmek fitnedir. Başınızı açın. Türkiye'nin başına bela olmuş herif provokasyon diyor. Fitne oldu. Ulan ne fitne oldu? Başını örten mi fitne, açan mı fitne? Ne olacak? Fitne Allah'ın emrine muhalefettir. Yoksa İslam'ı yaşamak fitne olur mu? Adam Kur'an'ın emrini uyguluyor. Rabbimiz her şeye karışıyor. Hükümler koyuyor. Beyanlarda bulunuyor. Kadının kıyafetini tespit ediyor. Ahzab suresinde. Estaizu billah. Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvâcike ve benâtike ve nisâil mu'minîne yudnîne aleyhin yudnîne aleyhinne min celâbîbihin. Zâlike ednâ en yu'rafne felâ yu'zeyne.